Değerli izleyenler, şu anda artık bağlarımıza ayaz vurdu. Benim Turgutlu'dan arkadaşım geldi şu anda. Kadir Gültekin. Kendisi aynı zamanda liseden arkadaşım. Ona üzüm kesmeye geldik. Şu anda örtülü yerde üzümler aynı şekilde cam gibi kendisini muhafaza ediyor. Normalde bağlar bu şekilde tamamen yapraklar artık kurudu, ayaz vurdu. Bugün itibariyle de Kasım'ın zaten 21'i. 21 Kasım itibariyle de artık bağlarda artık yaprak kalmadı hiçbir şekilde. Yani üzümü koruyacak hiçbir şey kalmadı. Sadece örttüğümüz yerlerde yine yapraklar kendini muhafaza ediyor. Yakın çekimde siz değerli izleyenlerime üzümlerin durumunu da göstereceğim. Aynı zamanda bu yemeklik üzümlerimizden kardeşim Kadir'e biraz kesip bir kelter, bir sepet bu çeşitten keseceğiz. Bir sepette kırmızı çekirdekli üzümlerimiz var. Klipson var. Bunlardan keseceğiz. Kasım 21 itibariyle de üzümlerimizin durumunu siz değerli izleyenlerimle paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, şu anda artık bağlarımız yapraklarını dökme aşamasına geçti. Büyük ihtimal birkaç yağmurdan sonra tamamen bağlar çıplak hale gelmiş olacak. Şu anda bizim kapalı olarak beklettiğimiz üzümlerin olduğu yerlerdeyiz. Burada arkadaşım şu anda üzüm kesmeye başladı. Şöyle yakın çekimde size üzümlerimizin durumunu da göstermek istiyorum. Üzümlerin üzeri hafiften kızarsa da üzümler canlılığını muhafaza ediyor. Dolgun bir şekilde ve kütür kütür olarak da devam ediyor. Herhangi bir hastalık yok üzerlerinde. Arkadaşım özenle şu anda üzümü hazırlıyor. Gayet de güzel ve yemesi de kütür kütür.
Süper.
Gayet de güzel. Tabii arkadaş üzümün içinde olmadığı için üzümü de çok seviyor bu arada. Çünkü buradan kendisi üzüm memleketinden gitme.
Aralık ayına geldik neredeyse.
Evet.
Daha dalından üzüm yiyoruz.
Abi sen bunu dolaba koyduğunda bir ay daha bu üzümü muhafaza edeceksin. Yani ocağa kadar bu üzümü yiyebileceksin yani.
Harika.
Kes kardeşim, kes. Evet, biz şimdi bu kapalı olan yerlerden üzümlerimizi keserek eve götüreceğiz. Arkadaşım da bayağı bir dolaba üzümü kesecek. Kış boyunca da üzümünü yiyebilecek. Siz de bu şekilde üzerine örterseniz yemeklik üzümlerin ocağın ortasına kadar falan kendini muhafaza edebiliyor. Ama çok şiddetli soğuk olursa ayaz etkileyebiliyor. Yani baktığınız çok fazla aşırı soğuklar meydana geliyorsa burada şey yapmak gerekiyor. Bu üzümleri kesip kuytu bir yerde muhafaza etmek gerekiyor. O zaman çöpü kuruyacaktır ama üzüm kendini muhafaza etmeye devam edecektir. Şubat'ın 15'ine kadar, hatta Mart'a kadar bu üzümü yiyebilirsiniz bu sayede.
Dalındaki bütün üzümlerimiz güzel olduğu için şu anda hepsini düz olarak kesiyoruz. Bayağı bir üzümümüzü 4 asma falan ala koymuştuk. Burada yemeklik.
Hepsi birbirinden güzel.
Bayağı da üzümümüz daha arttı. Yani kış boyunca yiyeceğimiz üzüm de burada mevcut. Tabi biraz tanelenmeye başlıyor bu arada üzümler. Ama tanelense de canlılığını muhafaza ediyor en azından.
Çok güzel.
Evet. En azından herhangi bir hastalık da yok. Şöyle içinde külleme hastalığı falan da yok şu anda. Gayet.
Dalından toplanması ayrı bir güzel.
Evet, dalında kendi güzelliği de ayrı üzümün. Üzerine örttüğümüz için iç yaprakları da yeşil olarak kendini muhafaza ediyor. Yani ayazdan da bir anlamda korunmuş oluyor. Dışarıdaki mesela şu taraftaki açık olan kesimdeki bütün yapraklar kurudu.
Harika.
Hatta bir yağmur yağdığında bu asmalarda çırılçıplak kalmış olacak. Ancak üstünü örttüğümüz yerlerde ise üzüm kendini muhafaza etmeye devam edecek. Kes kardeşim, biraz daha kes. Dolduralım, öyle götürelim.
Yeah. Abi üzümler süper ya.
Çok güzel, çok.
Çok güzel bakmışsın. Harika.
Üzümlerimize kaliteli bir şekilde baktık ve yetiştirdik. Yani şu an zamana kadar da aslında bekletsek üzümü bekletebilirdik.
Harika. Yani
Ancak üzümü bekletmek hiçbir şekilde paraya etmesine sebep olmadı. Şu anda yine bağın içinde 3-4 liraya üzüm satılmaya devam ediyor. Bu da zarar demek. Bu zamanda 8-9 liraya üzümün çıkması gerekiyordu.
3-4 lira, 3-4 liraya bedava yani. Bedava hiçbir şey değil.
Bu zamana kadar tabi bu üzümü muhafaza etmek için sulamak ve gübrelemek ve şey yapmak gerekiyor.
Emeğe yazık.
İlacını almak gerekiyor. İlaç masrafı da bayağı bir çok olacağı için
Emeğe yazık yani.
erkenden satmak şu anda daha karlı. Kadir'im kes. Fark etmez, düz kes orayı, kes.
Kesin şöyle ya.
Ne varsa kes.
Tamam birader.
Doldur kardeş, doldur.
Neyin dolduracaksın oğlum? Tamam lan.
Doldur kardeşim ya. Kes kes kardeşim, kes.
Nasıl yapmış lan bunlar?
Saplarından hep kes onları. Kadir'im bu şekilde üzümü, tabii kendisi üzüm yetiştirici hiçbir şekilde yapmadı. Ancak üzüm memleketinden gitti daha önceden.
Yapmadım, evet. Evet.
Ben kendisine tarif ettim nasıl kesilmesi gerektiğini. Şu anda özenle güzelce üzümleri dökmeden çıkarmaya çalışıyor. Tabii özenle çıkarıldığında en azından taneleme de yapmıyor.
Ya üzümler o kadar güzel gelişmiş ki. O kadar güzel büyümüş ki.
Kes onu da kes güzelce. İki salkım olarak al.
Çok güzel büyümüş. Yani görüyorsun. Aralık ayına geldik. Daha üzüm topluyoruz. Harika. Yani hakikaten bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur sözü.
Geçerli de.
Görüyoruz işte yani. Görüyorsunuz diyor ya. Anlatılmaz yaşanır. Kelteli dur kaldıralım. Maşallah maşallah. Maşallah.
Kadir'im yiyeceği üzümünü aldı.
Maşallah. Üzüm.
Biz haftalık hemen hemen bu şekilde yarım sepet eve götürüp yemeklik olarak evde tüketiyoruz.
Maşallah. Harika.
4-5 asma da insanın yemeklik yine 70 oluyor.
Yani çok güzel bakmışsın. Seni tebrik ederim. Yani bu konuda ne kadar bilgili olduğunu, ne kadar uzman olduğunu şu anki üzümü gördüğümüzde anlıyoruz. Yani bu konuda seni tekrar tebrik ediyorum. İnşallah bu videolarda da insanları bilgilendirerek başarılı bir şekilde yoluna devam etmeni diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Yolun açık olsun. Çok güzel bir iş yapıyorsun. Tebrik ederim. Senin sayende insanlar güzel bir üzüm yetiştiriciliğini yapmaya çalışacak yani.
Sağ olasın. Evet. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.